Bot, bot sorunumuzu çözdü.
Kırmızı
<laughs>
kırmızının avantajına mı bıraktı o biraz önce?
Aynen, kırmızıyı avantaja bıraktı.
Oo.
Lan bu.
Güzel gol. Tebrikler Aras.
Sen nedir düşüncen? Oynayabilecek misin en iyiyle?
Oynarım oynarım ya.
O zaman biz Berat'la geri yer değiştirelim. Volkan'dan güzel bir uçuş.
Oy.
Yok offside be.
Bir şey yok. Devam.
An. Ay.
Bunlar da gerizekalı. Sürekli L bir üçgen yiyor.
Gol. Lan.
Ah.
Oo.
Aa. <laughs> O ne ya? Eniveci Bokki.
Aa, niye vurmadı lan?
Oo. beş kişinin arasından geçti top ya.
Benim <laughs>
Çok iyi ya.
Hocam ağzına sıçayım senin.
abi
Altıma.
çok iyi.
Çok iyi top be.
Penaltı kırmızı.
Oha.
Çocuğu.
Buna da ver. Buna da ver kırmızı.
Bu nasıl bir penaltı lan? <laughs> Böyle penaltı.
Onu da at.
Bu
Böyle
Aa, sarı
ne
penaltı
kart ver.
ya?
mı olur ya?
Adam durdurdu lan beni.
Niye bende? Bu niye bende?
Vursana abi vur. Ne verdin?
Vuramıyorum ya, ben penaltı atamıyorum.
Sarı sarı mantıklı değil. Bu bu sene herkes atıyor penaltı ya. Penaltının elli de olsa atıyor yani.
Ben atamıyorum. Ben atamıyorum. Beceremiyorum, ben yapamıyorum.
Bana bak.
Elim, elim ayağım titriyor.
Ece vucu vucci vucci ece vucu vukki.
Yok mu hala bir şey tak karşıda?
O yazdı beş dakika yazarız diye ya.
Ben görmedim. Duymadım ya da.
beş dakika oldu.
Tam otuz dört geçiyor.
Ben çıkabilelim, çıkalım ya aynen anca otururuz.
Çıkalım bir hazırlanalım aynen hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Bir, ben kayabilir miyim ya?
Tamam onu deneyecektim ben de.
Ah. Aras ne güzel bir gol yiyordu.
Çıktım.
Basat lan. Basat. Basat. At.
Büyük.
Aras gol yemedi.
Görüntü takıldı ya.
Ah,
Bizim Formula bir liginde bir adam vardı.
Niye böyle?
Şeyde virajlarda şeye basıyordu. Options'a basıyordu. Oyunu durduruyordu. Bot dönüyordu virajları.
Oha.
piç ya.
Aras sen de öyle bir şey yapabilirsin ha aslında.
He. O, bu çok mantıklı.
Oyun tıkan tıkandı mı size de? Şöyle dondu mu? Ha, geldi.
Açıldı. Açıldı.
Yo.
Geldi geldi.
Lan adamlar bekliyor, oturalım da.
Şey mi çık çıkıyor muyuz lobiden direkt giriyor muyuz?
Bir bir.
Zaten lobiye oturuyor otomatik girip girelim.
Şeyi yapalım mı ya? Dur bir bot geride kal yapalım.
Evet, siz yapıyorsunuz ya çık gir yapıyorsunuz ya.
Ha, aynen bir çıkalım da bota geride kal diyelim.
Bot geride kal. Bir şey söyleyeceğim.
Kimse olmasın da yoksa şey.
Bota geride kal. Bir de kornerleri ayarlayın.
Tamam.
Ayarlıyorum ben onu.
Ayarlıyor musun? Tamam. Yap onu ben sana.
Lobide oturuyorum ben.
Yok yok, lobide olma ortaya.
Herkes çıksın.
Bakayım.
Ben çıktım lobiden de.
Bakayım biri var mı? Kimse yok şu anda. Girmesin kimse. Arası yapınca söyler. Gireriz.
Bir bir.
Ben garanti olsun diye PlayStation'ı kapattım.
Tamam mı?
Evden çıktım. Şu anda evin karşısındaki parkta oturuyorum. <laughs> Eve gireyim ben.
Dur bekle.
Giriyor muyuz?
Evet evet.
Hadi abi herkes evine.
Girelim mi?
<coughs> Biz atıyoruz şeye.
İkinci maç yok gibi mi?
Yok yok. İkinci maç olmayacak.
Kesinleşti mi?
Yani büyük ihtimal herkes yazıyor, kimseye cevap vermiyorlar.
Aynen. Hazır toplanmışken hazırlık açacağız.
Tamam. Tamam. Akşam yemeği yemedim de.
Kim kaldı? Hasan kaldı.
Hasan da oturdu. Sen ayarladın değil mi şey maçı? Dostluk maçı diye.
Yok, biz açacağız değil mi?
Ha, biz açacağız, söyleyeceğim ben şimdi.
Dostluk maçı açık şu anda.
Bir dakika bekleteceğiz diyor. Bekliyoruz.
<sighs> Çok şükür yarabbim.
Var mı senin canlı yayını izleyen?
Sol, sol taç niye Hasan?
Var ya, girip çıkanlar oluyor.
Sol tarafta diye.
Sağ taçta yok.
Sağ taraf. Sağ bek yok.
Burak var.
Kullanırım.
Orta şu takımın adını yazsana.
Taç var bende.
Hazır bekleyelim.
Dinliyorum ortaya.
Büyük harflerle hepsi. Ceyhan, Ordu, Niğde.
Hepsi nasıl oluyordu ya? Basılı tutunca mı oluyordu? Büyük harfini.
R iki.
R iki.
İki kere mi R iki?
He.
Yok yok, bir kere R iki.
Ceyhan.
Ha, bir kere mi?
Orta Ceyhan.
Ceyhan, Ordu, Niğde.
Evet.
Q büyük harfle.
Quaresma.
Hı hı. Urfa, Edirne, Rize.
<laughs> Evet.
Boşluk.
Evet.
Bulamadım ya. Fransa, Ceyhan. F ile, F ile ilgili alternatif düşündüm ama olmadı.
F C, F C de diyebilirdin ya. <laughs> En kötü.
Vallahi bir F ile bir şey başka bir şey söyledim. Siz dur göndermeseydin.
Gönderdim sanırım ya. Yanlışlıkla gönderdim.
Siz girebildiniz mi diyor.
Sonda, sonda da büyük üç varmış.
Bekle dedim ya.
Yani kabul etmezlerse adam bir daha gönder bakayım.
Yok siz giremiyor. Ne diyor?
<laughs>
Bizde giremiyor iki oyuncu. Siz girebildiniz mi?
Girdik.
Biz hazırız da.
Nasıl?
Ha hazırız diyor. Tekrar açsana orta.
Attım.
Hadi bakayım.
Ha, o, söyledik yanlışlıkla.
Söyleyeyim mi?
Yok yok söyleme.
Cizre, Ordu. <laughs> Tekrardan başlıyorum. Şey, Çarkıfelek yarışmasına döndü sonra.
Zonguldak.
Zonguldak, Cizre.
Hadi ya şu maçı yenelim hadi.
Jop'un C'si.
Davet et dedik.
Hadi beyler kabul et. Yenelim.
O kim lan?
Ne oluyor ya?
Hasan.
Ha şey diyor sana. <laughs> Psikolog. Çarkıfelek'e gitti.
Kabul edildi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi başarılar. Rakibe de başarılar diliyoruz.
Bir tane video vardı ya. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hocam ben etmiyorum.
Etmiyorum.
Ben de onu diyecektim. Ben dilemek zorunda mıyız ya?
Conquer F C.
Bunlar şu an lider değil mi?
Evet. üç puan önümüzdeler.
Evet.
Yani şu an lider biziz.
Yenersek
Ha, İnşallah.
Hadi bakalım.
Haydi.
İnşallah göreceğiz.
Averaja bakıla, bakılarak e, bu akşamlık diyelim.
İkili averaja bakılabilir değil mi? Evet.
Abi, hadi yenelim mi?
Bunlar bizi bir sıfır yenmişti değil mi?
Evet.
Ve onlar da mı bir kişi?
Evet penaltıdan.
Onlar da bir kişi.
Abi birinden çok bardak sesi falan geliyor kulağımın içinde.
Yok biz ha, aynı onlar da bir kere.
Abi maça. Hadi ola.
Evet abi hadi yeme içmeyi bırakın bir on beş dakikada. Sonra devam edersin.
Aynen maça fokus.
Onlar da
İyi ki dedim.
Haydi.
Fokur fokur bir şeyler konuldu.
bir kişi eksik bu arada.
Evet evet. Haydi başarılar.
On, onlarda da bir kişi eksik.
Hadi hadi.
Hadi. Kale yok galiba onlarda.
Kale var.
Arda uyar beni.
Hı hı.
Bu ne yapıyorlar?
Sen abi ne?
Çıkıyorlar, çıktılar.
Çıktılar.
Geri düşmüş oyun o zaman.
Yani.
Biz çıkmayalım, onlar çıksın o zaman.
Aynen.
Ha, bekleyelim. Aynen çıktılar.
Aynen. Aynen.
Kaleci var ya.
Yazıyor zaten.
Hadi bir kez daha olsun direkt çirkeflik yapalım.
Bir anda
Hiç büyüklük bizde de kalmasın. üç puan alalım abi ya.
Değil zaten
Aferin lan sana Vedat.
sonra da Discord'dan easy yazarız.
bir kere daha yapamazlar.
Aynen efendiliğe yer yok abi.
Benim oyun dondu.
Benim de dondu gelir abi birazdan.
Yani.
Ben bu arada ligin ikinci sez ikinci yarısını mı oynuyoruz şu an?
Özür diliyoruz biraz ya.
Evet sonra.
Ha, okey.
Görüntü geldi.
Ben de. Ben de yoktu bu bilgi.
Bak bu ligin şeyini seviyorum ben ya. Oynadığımız rakiplerin hepsi efendi ha.
Yani böyle artist artist konuşan yok.
Geçen hafta içlerinden geçtin adamların ya.
Ya onları geç ya, o istisna onlar da. Ha genel, genel anlamda ama şey yok böyle. Artist yok, egoist yok.
Evet evet. Evet. E, şey yok. Çocuk yok galiba.
Yönetimsel anlamda da bir profesyonellik var. Yani bir kural var, herkes onu uyguluyor. Biri birinin şeyin yönetimin arkadaşı değil, bir şey değil. Hani kuralları kenardan dönmüyor.
Orta atıyorum.
Oturuyorlar herhalde ama.
Hoppa, ben E M L'de öyle yapıyordum abi.
Öyle artı üç puan veriyorlar mı lan bu şekilde?
Ne yapıyordun sen Emeli'de?
Hazır olduğunda söylersin.
Yayındayız ama paket olma dur.
<laughs> Yok yok, şaka yapıyorum ya. E M L'de en temizlerden biriyimdir herhalde ya.
Şaka. Şaka şaka.
Şaka şaka şaka.
Böyle birlikte böyle birlikte mottomuz karakterimiz bozuk kolumuz değil olsun.
Sürekli şey denk geliyordu. Horse'da bir ara Horse bir sıfır maçı kaybetmişti.
Yerleştiriyor diyor. Oturuyorlarmış.
De Bruyne'e üç gol girmişler. <laughs>
Biz de böyle delikanlıyız.
Yaparız. Takip ediyor musunuz diye şey yapıyorduk.
Size takımın ismi neydi?
Bizim mi?
Aha.
Normalde Shepherds'taydım ben.
Ha, Shepherds, okey.
Sonra aha, sonra M L'de X Future'da oynuyordum işte. Unshacked oldu. Sonra Leviathan adı.
Ha, onu onu bilmiyorum. O orada ben yoktum herhalde. Shepherds'ı biliyorum ama.
Hı hı. Ah.
Siz Shepherds'ı niye sokmuyorsunuz bir lige?
Abi ekibin yarısı evlendi zaten.
Bu nasıl bir bahane lan?
Biz de öyleyiz.
Geçerli.
Ne olacak?
Yeter.
Biri çıktı.
Arda nereye gidiyorsun Arda?
Yok yanlışlıkla bastım ya.
Bizim bir de bütün ekip hanım köylü abi.
Hazırız diyor, orta atıyor.
Yeterli bir sebep.
Aynen öyle olunca her zaman toplanamıyorsun maç için.
Artık şeylerin, çobanların kendi çobanları var artık.
Aynen öyle. <laughs>
Forma çubukluya mavi karışır değil mi ya?
Karışmaz abi bence.
Koyu mavi ise?
Forma ekranı mı? Ha.
Altı falan beyazdır bir de hiç riske girmeyelim ya. Bilmiyorum şu an.
Kırmızıya beyaz en temizi ya.
Aynen hatırlayamadım.
En güzeli.
Aynen aynen.
Kırmızıya mavi olsaydık kontrast şöleni yaşasaydık.
Hı hı, kahveler koyuldu. Demiri.
Klima sesi gibiydi sanki o ya.
Biri sabahtan beri bir şey içiyor ya.
Klima, aynen klima sesi.
Evet, biri harbiden
Ha, biri gene düştü galiba.
çıkamazlar bu arada. Çıkarlarsa alabiliyoruz beni.
Çıkamıyorlar. Aynen çıkamıyorlar.
Haydi başarılar.
Tamam, bu kadar.
Haydi başla.
Kasmaya gerek.
Şu ortada sağda biri yok.
Başladı. Haydi. Çıkamazlar ki. Devam.
Ya tamam, boş verin abi.
Yok, geldi galiba.
Geldi abi.
Oynuyor.
Geldi geldi.
Haydi.
Gelmedi, yok, eksik.
Yok tümünü oynuyor.
Ha, gelmemiş aynen.
Hadi oynayalım abi. Oynayalım.
Aynen hadi başlayız.
Haydi bakalım.
Hı hı.
Güzel maç.
Yapalım tık kısa kısa.
Tık tık.
O neydi lan?
Sorun yok.
Eyvallah.
Sorun yok.
Devam.
Hadi.
Siktir.
Çok iyi.
Bravo sana be. Bakalım top ya. Bu bende Hüseyin.
Sen de o Arda. Ben penaltı noktasına gittim.
Hı hı.
Arka iki tane boşa arka.
Uf, uzunmuş o ya.
Evet.
O dışarıda bekliyor.
Uzun değil de zıplıyor.
Aynen.
Ee, şey dışarıda bekliyor ama o ona biraz dikkat edelim.
Çok iyi be.
Ah lan.
Ah lan.
Bas kalmadı.
Evet.
Ah dikkat.
Hı.
Aman abi.
<clears throat> Lan. Helal abi.
Çok iyi.
Allah Allah. Çok. Güzel. Ne yapıyoruz? Onu sikeyim be.
Niye yapmadık?
Beni boş bırakıyorlar gibi. Aynen.
Arkamı direkt boş bıraktılar.
Beni boş bıraktılar.
Aç istersen içeriye.
Ben de bomboşum.
Aynen çok güzel.
Hadi be.
Onu sikeyim, ortaya geçmedi be. Milimle kaçtı gibi.
Hasan arkaya doğru git.
Arkaya dikkat.
Koşmaya çalışıyorum ama. Çok iyi be. Bravo sana.
Onları biraz daha devrimden çıkalım da.
Belki.
Tamam tamam.
Bravo sana. Aa.
Tekrar gelirsin diye şey yapmıştım ya. Sana doğru koşmuştum.
Topu sektirdi mi o devrim, sen mi pas attın?
Evet, topu sektirdi. Çok güzel paslaştılar ya.
Biraz önce çünkü bende de aynı şey yaptı da.
Aa,
Vay.
Hadi abi hadi.
Hadi abi maça.
Çok iyi.
koş bırak.
Ön direk.
Gol.
Çok iyi.
Bravo.
Gol be.
Çok iyi.
Bravo beyler.
Mükemmel. Haydi bozmadan devam.
Devam beyler, sıfır sıfır hadi.
Ha, bozma.
Şırdan. Nasıl ya?
Hay Allah.
Aldık.
<laughs> Verdik.
Güzel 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 güzel, iyi oldu iyi oldu.
Evet.
Atak bende. Yerimiz abi.
Çok iyi.
Bravo. Çok güzel. Bizde. Aman. Hüseyin sende.
Tamam.
Bravo. Şu arkadan geriden gelen Hüseyin, geriden gelen dikkat et Hüseyin.
Uzunlara dikkat abiler.
Yeşil kafaya bak.
Şu arkadakini ben tutabilir miyim acaba diye düşünüyorum ama.
Öndekileri öndekileri ben aldım da arkadakine arkadakine dikkat et.
Destek. Sen de destekli aldık. Vurun.
Bravo.
Yanaşın buraya.
Çok iyi. Geldim Burak.
Güzel güzel.
Çıkar. O ne lan?
Orta sende.
Oha.
Bota bak. Yuh.
Hadi be.
Aldın abi.
Ah,
Bravo.
Bizde.
Çok güzel.
güzel.
Arkaya doğru açıldım biraz.
Hüseyin abi.
Sen çok çek, çok çekme.
Çizgideyim.
Hüseyin çok çekti.
Gel aradan.
Çok güzel.
Mis.
Evet ben.
Çok iyi.
Ön direğe geldim.
Oh pardon ya.
Gol.
Aa güzel.
Ben arkaya doğru attım ama.
Ne oldu lan?
Seni iyi kapattılar ya. Yerden verdim.
Vurdu be.
Hadi be.
Ah be Arda.
Ee,
Amına koyayım be. Vurdurtmadı ya. Offside yok mu?
Aa
Evet.
Yok.
Arkaya oynasınız.
Arkaya aldım. Hüseyin. Hüseyin.
Tamam tamam.
Bravo be.
Duyuyorum ben.
Tamam.
<clears throat> Switch var bırak.
Güzel. Güzel. İyi iyi.
olsun.
Offside'deyim ya.
Olsun
Devam.
Offside'da mısın lan?
olsun.
Devam vermedi.
Devam devam.
yok yok.
Yani şey yapmadı. Devam ettirdi yani.
Bravo Burak.
Bravo Aras.
Aras bravo. Arkadan gelen dikkat et Hüseyin. Buradakiler bende.
Tamam.
Buradakiler bende. Bak arkadan koşuyor sürekli.
Hüseyin, Arda yan yanasınız.
İki kişi var orada uzun da ondan.
Abi arkadaki çok uzun boylu.
İşte o arkadakine Hüseyin, ön direği bana bırak. Arka direğe sen dikkat et. O arka direktekine kesiyorlar hep.
Şey bomboş ya terste.
Switch var.
Aynen. Bomboş terste.
Ama sıçtım altına biliyor musunuz?
Oğlum hiç beklemediğim bir pas yani ha <laughs> orada.
Çıkmadı mı ya? Hı.
Çıktı çıktı. Ay sekeyim ya.
Dikkat edin penaltıya.
Dikkat et.
Bravo. Bravo beyler.
Vur ileri abi, maç bitiyor
İlk yarı
Bitir
zaten.
güzel.
oyunu.
Çıkartın abi topu şuradan.
Aynen. Tamam.
Yaklaştım. O da güzel.
Yarı bitti zaten.
Yaptırır belki. Ah be.
Yarı bitti.
Aa,
Güzel güzel.
gidiyorduk ha.
Yarı bitti.
dört kaç? dörde iki falan yakalamıştık da.
Ay.
Adamlar güzel paslaşıyor ama. Yani şey yapamıyoruz.
Evet.
Bir
Aynen öyle.
Evet evet.
sonraki adımı tahmin edemiyoruz.
Aynen öyle.
Kapatamıyoruz. Onu yaparsak rahatlayacağız ama
Aynen öyle.
Orta şeyleri aldı.
onu yapamadık işte.
Ha, alıyorum.
Çıkarken bir tık daha sakin olursak.
Aras.
Efendim?
Az önce auto kullanırken Berke bayağı boştu, bilgin olsun.
Okey. Bak babuş sağ tarafa bakayım.
Hadi biraz daha dikkatli. Bozmayalım oyunu.
Ee, şeyde kanattan giderken diğer kanadı genelde boş bırakıyorlar bu arada.
Evet evet.
Hadi bakalım. Yemeyeceğim ben.
Peki. Çok güzel.
Hadi canım.
Ah be, harika, harikasınız ya.
Be.
Güzel.
Ah be. Lan ne güzel paslaşıyor ya.
Bravo Orti.
Oh.
Bravo bravo.
Offside o.
Offside.
Offside mi?
Offside.
Ha,
Vardı.
gittin gittin.
İndireceğim ama arkaya.
Sert yapmadı ya. Ben sert arkaya da yaptım ama.
Şey Ozan dikkat et Ozan. Ha.
Tamam.
Çok iyi.
Çok iyi lan. Yetişir ona.
Ah.
Ah be. Dikkatli beyler şimdi. Dikkatli.
Bravo.
Bravo be.
Hayır ya.
Güzel güzel.
Devam devam devam.
Olsun olsun, iyi oldu, iyi oldu.
Soldayım.
Çok iyi lan.
Orta çekersen.
Hadi be.
Aa, offside mı?
Aman be.
Hadi be.
Ha yok, ben mi offside'daymışım?
Oha.
Bu ne?
Oha, Taner'deki offside verdi ya.
Ne alaka ya?
Hiçbir fikrim yok ne offside'ı verdiğine dair.
Ben offside'da değildim ki.
Ne?
Avzan da değildi de. Neyse.
Neyse neyse.
Sen de Hüseyin.
Devam.
Oha bendeyim. Anladım.
Çok iyi pas.
Çok iyi pas be.
Oh, lan!
Gol be!
Gol be.
Be.
Kaleci <laughs>
<laughs>
Bravo beyler.
kaleciyi geçeceğimi düşünmemiştim ya.
Kalecinin hatası oldu.
Ya sis gitti ya. Sis gitti.
Kardeşim takım oyunu maalesef böyle bir şey.
O var ya son anda son anda vurduk ha.
Hadi bakalım.
Bravo beyler, bravo.
Tamam.
Beyler devam. Bozmayın. Nasıl?
Bravo.
Helal be.
Be.
Aras, Aras.
Harikasın.
Adamsın.
Sinir bozucu, sinir bozucu bir performans.
Terse dönebilir.
Abi kaldırma.
Kaldırdı artık onu.
Tamam tamam devam.
Güzel hocam. Devrim abi geldim buradan.
Şimdi tık.
Bravo size.
Aldı çizgide
Aa.
Ne oldu?
ya.
Aa, çıktı lan. Top çıktı.
Ha,
Tamam gel güzel.
Aldık bir daha, tamam.
Yusuf sen de Yusuf.
yukarı. Ah,
Ah.
Beyler tamam.
Dayro abi bana atabilirsin o şeylerde, darlarda. Geliyorum hep ayağa.
Hay amına koyayım ya.
Ah.
Ya. Ya.
Sıkıntı yok, devam.
aynı devam. Aynı aynı devam ya.
Devam.
Sakin.
Ben de.
Aynı devam.
Devam devam devam.
Bir şey değişmedi hayatımızda.
Hızlan sen de.
Devrim abi.
Tamam.
Gol.
Yürüdüm be. Yürüdüm lan.
Çok güzel.
Açtı. Ah,
Yapma be.
Ah, biraz fazla.
açmıştı orayı.
Güzel. Biraz fazla bassan var ya çok iyiydi.
Ya yerden vurayım dedim.
Hadi hadi devam devam devam. Bozmayın.
İyiyiz.
Kaleci sektiriyor bu arada.
Hmm,
Kaleci çok kötü.
Çok kötü.
Açtım.
İndirir mi?
Çok ilerlerde beyler adamlar.
Evet.
Adam ananı sikeyim.
Çok güzel top.
Çok iyi.
Hadi be.
Hadi.
Aha.
Oo.
Çevre yolundayız.
Arkaya gelir mi?
Ah. Şöyle.
Sen de Hüseyin.
Çok iyi be.
Devam devam.
Öndeyim.
Gittim ben.
Alırım yandan yine sıkışırsan. Çok güzel.
Ah,
Gol sanki.
Yapıştırdım.
ah siktir ya.
Be. İlkinde vurmadı.
Beyler birazcık dağıldık ha.
Evet evet. Hadi.
Hadi.
Helal.
Bravo Aras.
Yine bitti ya.
Be, bir tık daha geride duralım. Çok kolay geçiyorlar ya.
Arka direk Hüseyin.
Hı hı.
Arka direğe dikkat.
Orta sahayı hızlı ilerliyor adamlar.
Şu koşacak, yaydaki koşacak.
Abi o ne ya?
Tamam.
Neyse ki vuramıyor ha. Yani
Hmm.
Arka direk çok boş ya. Hah, aynen onu diyecektim de yine gördü son anda.
yok bu adam biraz
Aynen ya. Sonradan geldi.
direkt stoper geliyor ya.
Oh.
Allah.
Allah korudu.
Üf.
Soldayım.
Of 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 of.
Vallahi billahi.
Devam devam.
Beyler dikkatli.
Abi. Çok iyi. Daha cheat.
Hadi beyler. Beyler paslara dikkat birazcık.
Hadi devam.
Arka direğe dikkat Hüseyin sen de.
Hasan içime girme, birbirimize takılıyoruz sonra.
Sen de o.
Allah Allah, sıçramadı ya.
Atıyorlar abi. Sen de Hüseyin. Evet bu sefer bomboş.
Abi bu niye kilitlemiyor? Öldüreceğim birazdan şu kolu ya. Çok iyi.
Devam devam devam.
Lan!
Bravo, güzel güzel.
Kapsın diye bastım ya.
Güzel güzel. Bravo.
Olsun Burak hadi. Haydi devam.
Evet evet.
Aynen.
Çıktı mı?
Çıkmadı.
Tamam.
Bravo Hüseyin.
Bravo şey.
Sakin.
Güzel.
Birazcık dikkatli. Hadi beyler. Son üç dört dakika dayanıyoruz. Arkadan da arkaya dikkat. Gene koşuyor bak. Heh, oh be. Of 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 of.
Allah aşkına korner olmasın artık.
Hüseyin bırak burayı Hüseyin. Hüseyin bırak burayı.
Vallahi bunu bastım ya.
Nasıl geçti o ya?
Çok stresliyim ya.
Sakin.
Arkadan geldi bir adam.
Bravo.
Vay vay çarpacağım.
Ay amına koyayım.
Bu elli üç numara neymiş ya?
Beyler sakinleş.
Atla switch'i aynen.
Aynen.
Müthiş.
Çok sakinleş.
Hasan gitme.
Hasan kalk kardeşim. Maç bitecek çünkü.
Aynen kalın. Tamam.
Arka direk bomboş.
Bravo Arda.
Ben çıktım Arda.
Gelme gelme. Gelme gelme.
Tamam.
Vurun abi.
Korner olmasın. Gol.
Git git.
Sende.
At önüne.
Bitti. Aha.
Vallahi bak gol olursa gol olursa averajda öndeyiz.
Geldi mi?
Gol olursa averajda öndeyiz.
Aşağı garanti.
Evet, ikili avarajı aldık.
Hadi.
Eee, artık var ya.
İkili avarajı aldık.
Eyvallah.
Yes yes çipet pet.
İşte bu.
Son anda be.
Eyvallah Sero.
Harikayız.
La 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 la. Katil martı geliyor.
Bak gol olursa avaraja gideriz dedi ya. Orada bas.
Ben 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 dedim. Ben dedim orada.
Aynen, ikili averaj için de çok önemli.
İkili
Abiler elinize
Bravo beyler.
averajda öndeyiz.
kolunuza sağlık. Bir toplanmışken devam edelim ya.
Elinize sağlık.
Tabii tabii.
Yayını kapatıyorum.
Tabii tabii.
Teşekkür ederiz rakibe de.
Diğer rakip kesin yok mu?
Yine clean sheet yapamadım ya.
Şırdan dikine top süren.
Ya şuraya bir
Yayını kapatıyorum bir dakika.
Aldınız.